Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Piranha Zoom 2 Tab 7'de AnTuTu testi yapacağız. Biraz geç kaldığımızı biliyoruz fakat bunu herkesin görmesini istiyorum. Normal 100 lira 150 liraya satılan tabletlerden daha iyi sonuç elde edeceğini düşünüyorum. Ben en son yaptığımda 18.000 civarında bir puan almıştım. Bu tablette bu puan almak iyidir. Çünkü öteki tabletlerde 100-150 lira gibi tabletlerde tabii şu anda bu tablet, elime tuttuğum tablet aldığımda 170 liraydı. Şu anda 130 lira. Ama inadına gidip de böyle birazcık eksik olsun, birazcık parası düşük olsun diye gidiyorlar. 99 liraya aldıkları tabletler bu işlemi gerçekleştirebilecek kadar güçlü değiller. Onlar AnTuTu'dan en fazla alabilecekleri 10.000 puan. Ortalama bir tablet yaklaşık 15.000 iken bu 18.000 falan alıyor. Şu anda deneyeceğiz bakalım. Burada önemli olan benim size söylediğim, şu anda önemli olan şu anda kaç puan alacağı. Şu anda aç diyorum. Başlatıyorum. Bakalım kaç bin AnTuTu alacak. Bu işlem biraz uzun sürebilir. O yüzden videoyu kesebilirim. Şu an teste basıyorum. Bakalım ne olacak. 1 GB RAM'i var. DDR3'ten. Ekran yan döndü fakat görüntüm de yan dönmüyor. Ben yan çeviriyorum şu anda. Evet. Garden diyor fakat görüntü görmüyorum şu anda. Loading diyor bakalım. 1024'e 600 çözünürlüğü var ekranın. 3 boyutlu test bitti şu anda. Şimdi RAM performans testine geçti. Yaklaşık 3,5 dakika, 4 dakika yaklaşıyoruz. 155 testimiz bitti. Bunu ben bir de Galaxy Note 4'te deneyip atacağım ki daha yeni bir telefon olduğu için şu anda belki izlenme oranı olabilir. Yani arkadaşlar söylemek istediğim böyle 100 liraya tablet alacağınıza 130, bir 30 lira daha fazla verip 8 GB hafızalı fakat 4 GB sisteme ayrılmış, sistem dosyalarıyla yazılımına ayrılmış. Ve hatta aldığınızda KitKat yüklü olabilir. Yüklü değilse bile Jelly Bean'den KitKat'a yükleme rehberini internette bulabilirsiniz.
Beni aratmayın, yani benimle alakası yok şu anda. Piranha Destek Merkezi'nden KitKat sürümünü indirip Phoenix Suite adlı uygulamayla bilgisayardan yükleyebilirsiniz. Tabletiniz kapalı olacak. Kapalıyken ses açma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sonra kabloyu takıyorsunuz. Güç tuşuna 5 kere basıp çekiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 defa bastıktan sonra ses tuşunu bırakmıyorsunuz, ses açma tuşunu. Ondan sonra tablet bilgisayarda gözüküyor. Bilgisayardan upgrade butonuna basıyorsunuz. Ondan sonra yaklaşık 5 dakika içerisinde tablet açılıyor. Yani kolay, yüklemesi kolay. Sorun yaratmayacak şekilde. Geçen gün bununla bir format atacaktım. Tablet çöktü. Neden? Çünkü recovery'sini yanlışlıkla ben silmiştim. Yani Clockwork Mod yüklemeye çalışıyordum. Buna uygun recovery yüklemediğim için tabletim ya ilk önce bir şey olmadı. Tabii ki ben yazılımı format atarken yazılım çöktü. O yüzden yani siz root işine karışmam diyorsanız tablette sorun yok. Rootlarsanız tabii ki bir faydası olabilir. Tablet 1.2 GHz hızında çalışıyor normalde. Bunu 1.5 GHz'e çıkarabilirsiniz. 1536 MHz'e. Bu da önemli derecede bir fark yaratıyor. Bir de bu ekran kaydetmemin sayesi root sayesinde. Yani root olmazsa bu ekranı kaydedemem. Yani birkaç tane özellik eklemesi istiyorsanız, mesela tuşlar şu anda gizli. Tuşları böyle yukarı kaydırdığında çıkıyor. Yoksa yok oluyor yani, böyle aşağıya indirdiğinde yok oluyor. Böyle özellikler istiyorsanız rootlamanızı tavsiye ederim. Gravity Box kullanıyorum şu anda. Burası normalde bu kadar uzun değil. Ekran kaydedici falan yazıyor buralarda, neredeydi? Bakayım. Bir de genişletilmiş masaüstü var, genişletilmiş. Onu ayarlardan açıyorsunuz Gravity Box'tan. Bakın tuşlar geldi. Buna basınca ekran tam ekran oluyor. Şu anda test sürdüğü için biraz kasmış olabilir. Galiba kastı. Evet. Birazdan video tamamlanacak. Ben bu videoyu biraz keserim. Çünkü 7 dakika oldu. Bayağı uzun. Göndermemiz, yüklememiz yüksek. Uzun süre sürecek. Ekran kaydını derseniz neyle kaydediyorsun? Mobizen'le kaydediyorum. Böyle bir cihazda kaydettiğiniz için Mobizen normal sürümünü indirin. Mobizen for Samsung'u indirmeyin. Yoksa çalışmayabilir. %90 oldu.
Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar yani. Bakalım AnTuTu'dan kaç alacak? Belki düşük olabilir. Ben 18.000 dedim. Ama sen 18.000 falan dedin, 10.000 aldı falan deme yani. Bu tabletin daha yenileri çıkıyor. O yüzden tablete göre konuşursak şu anda şarj cihazına takılı olmasına rağmen fazla ısınmıyor. Çünkü sistem ayarları da fazla değiştirmedim. %97 oldu. Performansı alırsam daha çok ısınır fakat performansta farklı bir olay olmuyor. Dediğim gibi bakın 18.000'den 12.963'e inmiş. 150 liralık tablet dedikleri o zaman birkaç sene önce zaten. Yani arkadaşlar şu anda benim için iyi. Asphalt 8'de oynanır. Real Racing 3'te oynadım. GTA San Andreas oynadım. GTA Vice City, GTA 3. Açmayacağı oyun neredeyse yok. Fakat bir şey var. Opera Max'ı indiremiyorsunuz. Çünkü o 5.1'den yukarıda çalışıyor. İsterseniz bir sürümünü göstereyim ayarlardan. Tablet sürümünü göstereyim. Ben bunu kendim yükledim. Çökme durum oldu. Çift çekirdek 1536 MHz KitKat Android 4.4.2. Burada oyunlar da var. Açılırsa göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi buraya bütün sürümlerin resimlerini koymuşlar. Daha önce burada tam ekrandan çıkmak için geriye basın falan yazıyordu. Yani yukarıdan aşağı çekin. O şimdi şu anda çıkmıyor. Video 10 dakika olacak galiba. Ben sonra gösteririm kesip de. Bakın şu anda çıktıktan sonra hızı nasıl yükseltiyoruz onu göstereyim. Buradan No Frills CPU programı var. Buradan hızı normalde bunun 1.2 GHz. Bayağı bir performans kaybı oluyor. Ben bunu son hız 1536 MHz yapıyorum. Bu da sistem şeyi, fantazi. Bunu ben performans yaparsam daha çok ısınacak. Fakat sürekli tam hızla çalıştığı için ısınacak ve şarjını daha çabuk bitirecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.